Merhaba çocuklar. Bugün size seslendireceğim masalın ismi Bay İyi. Bay İyi ne kadar da iyi biri. Yatağını toplar, dişlerini hep fırçalar. Karşılaştığı herkesi selamlar. Kapıları asla çarpmaz. Doğum günlerini hiç unutmaz. Ağzından bir tanecik bile yalan çıkmaz. Bay İyi çok iyi biri. Fakat Bay İyi kötü diyar adında bir yerde yaşıyor. Burada yaşayan hiç kimse Bay İyi'ye benzemez. Kötü diyarlar kapıları çarpar. Hem de insanların suratına çarpar. Kötü diyarda su birikintileri göründüklerinden çok daha derindir. Köpekler hav hav havlar, hart diye ısırır. Kötü diyardaki ağaçlar bile kötüdür. Günlerden bir gün hava hem yağmurlu hem de rüzgarlıydı. Kötü diyarda hava başka nasıl olacaktı ki? Bay İyi kendi halinde yolda yürüyordu. Derken önündeki adamın şapkası uçuverdi. Bay İyi hemen atıldı. Şapkayı yere düşmeden yakaladı. Adam ona dönüp kötü kötü baktı. "Sen ne yaptığını sanıyorsun?" diye gürledi. "Şapkamı hemen geri ver." Zavallı Bay İyi. Böyle şeyler hep onun başına gelirdi. Zaten kötü diyarda hayat hep böyleydi. Kötü diyarlara göre iyilik yapma fikri bile saçma ve deliceydi. Diyelim ki Bay İyi ağır torbalar taşıyan birini gördü. Ona yardım etmeye kalksa hırsızlıkla suçlanırdı. Kibarlık edip başkalarının geçmesi için kapıyı tutsa tekmeyi yerdi. Tahmin edeceğin gibi Bay İyi burada pek mutlu değildi. Aslına bakarsan Bay İyi çok mutsuzdu. Düşünüp taşınmak için uzun bir yürüyüşe çıktı. Uzun uzun yürüdü. Derin düşüncelere öyle dalmıştı ki ne kadar uzaklaştığını fark etmedi. Öylesine dal, dalgındı ki az daha birisine çarpacaktı. "Ay ay ben ben özür dilerim" diye kekeledi Bay İyi telaşla. Ama adam "Önemli değil" deyip yoluna devam etti. Önemli değil diye tekrar etti Bay İyi kendi kendine. Önemli değil mi? Hayatı boyunca hiç kimse ona önemli değil dememişti. Derken Bay İyi güneşin parıl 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 parladığını fark etti. Ne kadar da tuhaftı. Kötü diyarda güneş hiç parlamazdı. Yol kenarında bir çöp kutusu gördü. Yerdeki çöpleri toplayıp kutuya attı. Bu sırada bir kadın "Teşekkürler" diye seslendi. Bay İyi kadına baka kaldı. Hayatı boyunca kimse ona teşekkürler dememişti. "Acaba ben neredeyim?" diye sordu Bay İyi. "İyi diyardasın" diye yanıt verdi kadın. Bay İyi "Teşekkürler" dedi. Kadın da "Rica ederim" dedi. Bay İyi gülümsedi. Tahmin edeceğin gibi Bay İyi hemen iyi diyara taşındı. Artık çok mutlu. Bütün gün neşeyle çalışıyor, durmadan iyilik yapıyor. Ama su birikintilerine hala pek güvenmiyor. Çünkü kötü diyardaki su birikintilerine basanlar bunu asla unutamazlar.